Veliaht tüm hızıyla devam ediyor. Bu aksiyon dolu diziyi nasıl buluyorsunuz? Kaç sezon daha devam etmeli? Yorumlara.
Veliaht tüm hızıyla devam ediyor ve aksiyon dozunu her bölümüyle yükseltiyor. Peki siz bu heyecan dolu diziyi nasıl buluyorsunuz? Sizce kaç sezon daha devam etmeli? Yorumlara gelin, tartışalım. Savaş artık tamamen başladı. Timur, veliaht olma yolunda kendini tamamen adapte etti ve artık elini kana bulmaktan çekinmiyor. Bu yeni ve karanlık hal karşısında Yahya bile şaşkınlık içinde. Timur ile Reyhan'ın arası bu durumlar yüzünden giderek açılıyor. Timur, Reyhan'ı kaybetmeye başlıyor ve bu durum onun içinde büyük bir ikilem yaratıyor. Bu kafa karışıklığından en çok faydalanan ise hiç şüphesiz Yahya. Öte yandan Derya, annesinin ölümünün ardındaki sırları çözmek için giderek yaklaşıyor. Tüm bu gelişmeler, aile içinde çatlakları derinleştiriyor ve ilişkiler parçalanmaya başlıyor. Analizimiz şimdilik bu kadar. Siz de fikirlerinizi yorumlarda paylaşın ve diğer videolarımızı da kaçırmayın.